Tek kolda giyiyorsun lan. Herkesin ayrı bir görevi var. Farklı bir görevlendirme yapmıyorlar. Şu anda herkes ekipmanını taktı.
Var.
Hortumu aç, hortumu aç, hortumu aç. Çatı hazır. Ver suyu, ver suyu. Açma, açma. Hortum çek. İkinci kol.
İkinci kol.
Abi ikinci kol nereden geliyor abi? İkinci kol. Haydi abi, haydi abi, ikinci kol su. İkinci kol su. Çıkıyor. İpi al çek, ipi al çek. Çek, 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 geliyor. Çek Ahmet.
Gel abi.
Yaralıyı al çek, yaralıyı al çek. Çek, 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 çek. Geliyor, çek lan. Bekle, bekle, gel buraya. Demir bastı, gel.
1, 2, 3. Kemer altı. 1, 2, 3.
Hocam çıkıyor, hocam.
2, 3. 1. Bir dakika, bir dakika. Yavaş.
Sedyeyi beraber arabaya kadar bırakmayın. Bırakmayın abiler, bırakmayın.
Sivil Savunma ve İtfaiyecilik bölümümüzden bir hocamızın önderliğinde yürütülen bir faaliyet bu. Sivil Savunma ve İtfaiyecilik programı Kavaklıdere ilçemizde Mülkiyet Koruma ve Güvenlik bölümü altında bir programımız. Bu yıl öğrenci de alıyor. Şu anda bu işin organizasyonu yapan hocamız Ahmet hocamız daha evvel özel sektörde çalışmış. Belediyede görev yapmış, bu işi icra etmiş birisi, oldukça tecrübeli birisi. Fikir olarak şu, bu tecrübeyi, saha tecrübesini bizzat uygulayarak değişik illerden, hatta Dubai'den gelen arkadaş da var burada, yönetici pozisyondaki kişilere eğitici eğitimi vermek, yani bizzat uygulamayı göstermek. Daha sonra da bu kişiler buradan ayrıldıktan sonra gittikleri yerlerde diğer çalışanlarına bu eğitimi aktararak yangını bizzat nasıl söndürülür, nelere dikkat edilir, gerçekten profesyonel manada bu iş nasıl yapılır, bunu öğretmiş olacaklar. Uygulamalı anlamda ilk sertifika eğitimi, bu sertifikayı alan, burada eğitim alan kişiler bunları daha sonra diğer kişilere öğretme yetkisine sahip olacaklar bu sertifikayla.
Eğitimimize şu anda Gaziantep, Adana, Yozgat, Bursa, Edirne, İstanbul, İzmir, Dubai, yurt dışından Dubai, Batman, Van illerinden katılımlar var hocam. Katılan arkadaşlarımızın çoğu da itfaiyede, yetkili mercide ve STK'larda veya özel teşebbüslerde kendi bünyelerinde yetkili insanlar. Eğitici eğitimini biz açtık. Kapsamı 108 saatlik uluslararası geçerli bir eğitim. Burada işletmelerde yetki, yangın eğitimini verebilme yetkisi, iş müfettişlerinin raporlama yetkisi, acil durum planları oluşturabilme, tahliye tatbikatları yapabilme, yangın tatbikatları yapabilme gibi birçok unsurda yetki kazandırdık. Kişiler bu mesleklerini icra etseler de bildiğiniz üzere bilmekle bildiğini karşı tarafa anlatabilmek çok farklı bir kavramdır. Biz burada kişilerin bilgilerini karşı tarafa nasıl aktarabilmesini gerekliliğini ve en önemlisi akademik kaynaklı doğru yangın davranış biçimlerinde en hızlı müdahalenin nasıl gerçekleşmesi gerekliliğini ifade ettik ve öğrettik. Türkiye'de uygulama eğitimlerini veren üniversite yok hocam. Sadece biz 4 günlük uygulama eğitimleri verdik. Arka arkaya 4 günlük. Dediğim gibi zaten şehir dışlarından gelen arkadaşlarımız da oldu.
Genellikle eğitici eğitiminde verilen belgelerde teori üzerine yürüyor ve teori üzerinden anlatılması sağlanıyor ama burada ortak bir değerlendirme veya uygulama yapılmadığından dolayı bir eksiklikler kalıyor.
Birinci sınıf yangın eğitmenliği belgesi aldık. Zor bir süreçti. Biz de burada çok emek verdik, çok zorlandık. Biz burada öğrendiklerimizi, kazanabildiklerimizi inşallah biz de başka öğrencilere aktarabileceğiz. Onları profesyonel hale getirebileceğiz. Deneyim kazandıracağız. Eksiklerimiz çok varmış. Biz burada fark ettik.
Her ne kadar 25 yıllık itfaiyeci de olsam, itfaiyecinin her bir olayı sıfırdanmış gibi. Yani her bir görevimiz, her bir yangınımız, her bir kazamız farklı olduğu için burada Hacı Ahmet hocamız bize çok şeyler kattı. Yangına bakış açımız değişti. Daha ciddi, yani bu işin içinde olmamıza rağmen daha ciddi bakmayı öğrendik.